VakıfBank Ticari İnternet Bankacılığında ödeme işlemleri bakın ne kolay. İnternet bankacılığına giriş yaptığınızda ödemeler, vergi ödemeleri menüsünden gümrük vergisi, özel tüketim vergisi, motorlu taşıt vergisi gibi vergiler ödenebilir. Şimdi ilk olarak S G K ödemelerini seçin. Buradan sorgu türü seçiminizi yaparak tahsilat işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yine ödemeler menüsünden devam ederek hızlı vergi ödeyi seçin. Ödemelerinizi vergi kimlik numarası ya da plaka no'yla gerçekleştirebilirsiniz. Ödemeler menüsünden diğer vergileri seçin. Vergi koduyla ödeme adımından ana vergi kodunu seçin. Gerçek usulde katma değer vergisi ödemesi için vergi dairesi ili, kodu, adıyla ilerleyin. İstenilen bilgileri girerek devam edin. Buradan ödeme bilgilerine ulaşabilirsiniz. Vergi borç bilgileri girişi ve hesap seçimi yaparak devam butonuyla ilerleyin. Ekrandaki bilgileri kontrol edip onaylayarak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Tahakkuk fiş numarasıyla ödeme yapmak için de ilgili seçimi yapın. Vergi dairesi ili, kodu ve adını seçin. Vergi ödenecek kişi, kurum bilgileri ve vergi tahakkuk numarasıyla giriş yapıp devam edin. Ekranda tahakkuk bilgilerini inceleyebilirsiniz. Ödemenin yapılacağı hesap seçimini yapıp devam butonuyla ilerleyin. Ekrandaki bilgileri kontrol edip onaylayarak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ticari internet bankacılığında ödeme işlemleri sizin için bu kadar kolay. Çünkü VakıfBank'la dijital kolaylaştırır.